Herkese merhaba arkadaşlar. Bozuk Oyuncu'dan herkese merhaba. Ben Oğuzhan, yanımda Canberk var. Ee, mikrofonu kapalı. Dur bakalım. Böyle şöyle ortaya gidelim. Bir şey alamadım. Bir şey alamadım. Adam beni öldürüyor. La adam beni öldürüyor. La iki can. İki can, iki can, iki can. Adam bana geldi ya. Şerefsiz, tövbe estağfurullah ya. Çıldırtıyor insanı ya. Ne? Ne? Aç aç. Yok lan bu Kerem. Beyler bakın bu Kerem. Bu oynayan şey. Adı neydi? Can. Yani iki kişi var. Çocuk gelemedi, yeni geldi çocuk. Kerem. Şöyle çıkalım. Hadi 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 hadi. Hadi bir şey var mı lan bana? Tamam tamam, çık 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 sen. Çık. Çık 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 çık. Lan bana bir şey at. Vurmalık bir şey at. Ha. Çık şuraya çık. Gel şuraya gel. Gel şuraya gel. Allah düşersem çok pis olur ha. Şöyle üstte aşağıya şöyle şöyle iki üç şöyle falan filan. Adam mı geliyor? Kask buldum, kask. Bir şey çıktı mı oradan? Bir bok yok. Keremcim nasılsın? Ne? Canberk açmıyor ya. İstesek de istemesek de açmıyor. Aa! Dur bir dakika. Oğlum bence alamayız ha bunu, bak sana söyleyeyim. Bir şey çıktı mı lan? Hay hay. Aferin. Vurmalık bir şey çıkmıyor mu? Önünü keseceğim, önünü.
Ci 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 ci. Hadi vur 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 vur. Helalsin, adamsın adam. Şu taş kılıcı alayım da. La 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 la. Ölüyorum, adamsın. Heh, dur şöyle çıkayım da. Gel bakalım ne var. Şöyle şunu alayım. Şöyle. Şunu şöyle alayım. Bir. Dört. Yeter ha. Bakayım senin şeyine bakayım. Bakayım neredesin? Neredesin gel. Gel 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 gel. Nasıl yapıyorsun lan onu? Nasıl yapıyorsun? Al sen çakmak al. Ben kullanmayı bilmiyorum al. Al. Sana da az bir tane daha al. Al. Gel ortaya gel. A, şey yapalım. Sende iron var mı? Gel gel uçağa gel, uçağa gel. Oradan yapalım. Demir gel. Uçağa gel. <clears throat> Beyler. Çok iyisin. Sende ne var? Elmas mı var? Sende elmas mı var? Ha? Var mı elmas? Heh demir, tamam gel iki tane demir yapacağız. Bana stick at çabuk. Stick at. Stick at. Hı. İki tane iki tane var mı yok mu? Yok mu? Aa, bir tane yapalım. Al sana şunu al al al. Gel al. Neredesin, aşağıda mısın? Neredesin? Gel al gel al. Dur bir dakika geliyorum. Dur bekle bekle bekle. Birlikte gidelim, dur bekle. Nereye oğlum şimdi? Vay çakal. <laughs> Senin gidi çakal. Adam geldi, adam geldi, adam. Aha siker salak kendisini yaktı.
Kaçtasınız beyler?
Şeydeyiz. Lan ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Adamsın adam. Şey yap. Oo! Adam. Adama bak ya. Altın elma var mı lan sende? Dur şöyle şöyle şöyle. Merhaba yok. Merhaba yok. Var var bende. Boş ver. As. Ay. Dur şuraya atayım. Yürü. Adam mı var? Nereye? Adam mı var? Kerem yirmi yedi elli sekizdeyiz. Neredesin? Dur dur bekle bekle beni. Hop. Ağır ol. Yavaş sakin. Sen uçuyorsun var. Adam mı var lan? Göremedim ki ben. Göremiyorum. Korum korum. Oyunda korum. Abi ben hiç sevmiyorum ama bak. Çok parlak çıkıyor. Adamlar nerede? Aa oradaymış lan. Oba.
Etsene.
Ne?
Git yardım et ona.
Gidiyorum ya.
Çok gerisiniz.
Ya adam alır ya. Hepsini alır ya. Merak etme. Çocuk pro. Vallahi bak. Arkadaşlar bakın. Çocuk dünyanın en iyisi. iki binlerde seni sikarım bak çocuk. Oba. Hadi. Hadi. Atamıyorum ya. Adamsın cici cici cici. Bana şey at. Çabuk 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 çabuk. Bana şey at. Aferin. Nerede? Nerede adam? Ha, aferin. Var mı lan yay? Al. Yo yo sana demedim. Yay değil, ok ok. Ne oluyor lan? Ay yapma lan. Ben sana vereyim mi? Çok fazla var mı? Fazla var mı? Kaç tane var? Söylesene. on beş al sana, al al. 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 Tamam. Bende otuz tane vardı.
Hadi iki kişi kaldı inşallah tim. Baksana Kerem timler mi diye.
Dört.
Ne?
İki kişi kaldı.
Kim timler mi baksana.
Yok.
Oo.
Birisi altın set.
Oo tamam o zaman alırız ya. Birisi
Full iron set sizi gözüküyor.
nerede?
Hani ev var ya.
Ev. Hangi ev?
Aa geliyor geliyor.
Nerede? Aha pardon, geri çekil, geri çekil, geri çekil. İkimiz.
O tepemiz kesin öldü.
Hadi hadi hadi.
Kız lan. Aynen kız lan.
Bizden daha iyi oynuyor. Bence kız değil.
Kız kız.
Alıyor o zaman bunu. G G G G tamam G G. Oba diamond.